Merhabalar, yatırım ve finansa hoş geldiniz. Ben Talha Göktaş. Bugün sizlerle beraber biraz piyasalar hakkında konuştuktan sonra dibin dibi bölgeye gelmiş ve şu anda yeni bilançosuyla beraber yüksek potansiyel sunan bir hisseden bahsedeceğiz. Teknik görünümüne bakacağız. Kim almış, kim satmış, ardından haberleri, ardından aracı kurumların ve bankaların verdiği hedef fiyatlar. Mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin. Bu videonun en azından dört beş ay boyunca geçerliliği var. dört beş ay boyunca hissede farklı bir değişiklik olmayacak. Önce şundan bahsedelim. Endeksimiz gün içerisinde muazzam artıştan sonra düşüş yaptı. Ki aslında bunu size saat beşte attığım videoda söylemiştim. Ben video çekerken endeks artı bir buçuk civarındaydı. Orada dedim ki bir gün artışla yükseldi denmez, bir gün düşüşle batıyoruz denmez. Endekste daha yükseliş ve rally gelmedi diye orada belirtmiştim. Zaten bu yorumdan sonra artı birlerden eksilere kadar geldi. Tabi bunun bir diğer sebebi de bankacılık sektöründeki düşüş. Akbank'ı, Vakıfı, Garantisi, Yapı Kredisi'yle beraber piyasayı düşürdüler. Endeksin bundan sonra yükselmesi için hem e, on binin üzerinde kalması lazım, hem de dolar bazlı endeks tarafında üç yüz dolar üzerinde kalması lazım ki kalır gibi duruyor. Yurt dışı piyasaları, işte İngiliz, Japon, Alman ve Amerikan piyasaları toparlanmaya başladı. Bizde de yakında toparlanma gelecektir. Buraya kadar her şey güzel. Bunlardan bahsettik. Tamam, yetti. Şimdi biz yeni bilançosu gelen hissemizden birazcık bahsedelim. Önce bir bilançoya bakalım. Hissemiz Türk Hava Yolları. Gerçekten herkesin nefret ettiği bir hisse. Özellikle son dönemlerde borsaya yeni girenler tarafında pek sevilmeyen bir hisse. Eskiler çok sever bakın. Yıllar boyunca borsada olanlar bu hissenin kıymetini bilir ve çok para kazandılar bu hisseden. Bundan sonra kazanacaklarının farkındalar. Ama yeni girenler bir şey kazanmadı. Özellikle son bir yıldır, yani bu halka arz furyasından sonra biliyorsunuz ki borsaya milyonlarca kişi katıldı ki en azından bu videoyu izleyenlerin yarısı bu halka arz furyasıyla borsaya girenlerdir. Onlar pek fazla sevmez. Çünkü daha kısa vadede paramı alayım çıkayım diye bakarlar. Ama ve lakin gerçek bilançodur, gerçek gelecektir. Katılım endeksine uygun bir hisse, satışlarını yüzde yetmiş dört artırmış. Bakın geçen seneye göre on üç nokta yedi milyar net kardan burada otuz milyar, yüzde yüzden fazla bir net kar artışı var. Brüt kar, esas faaliyet karı FAVÖK ama en önemlisi net dönem karı tarafında gerçekten ama gerçekten muazzam bir artış söz konusu. yüzde yüzden fazla bir artış yapmış son çeyrekte.
Bununla beraber dönen varlık artışımız var. Gayet güzel. Duran varlık artışı var. Hem kısa vadede hem uzun vadede güzel. Yetti mi? Hani normalde ne olur? Dönen ve duran varlık artarken borç çekilir. Hayır. Bu şirket borcunu da ödedi. Yüzde birlik bir finansal borç düşüşü oldu. Hem de dolar kuru artışına rağmen. Net borçlarda yüzde beşlik bir düşüş oldu arkadaşlar. Yani şirketin nakitleri de fena değil. Ayrıca öz sermayesinde, yani öz kaynaklarında yüzde sekizlik bir artış oldu. Ve uygun olan çarpanlarımız daha da uygunlaştı. iki on üç F K'ya, dört doksan F D F Ö K'e sahip. P E K neredeyse sıfır. Net borç F Ö K bir seksen beş ama en önemlisi piyasa değeri bölü defter değeri sıfır yetmiş civarında. Yani firmamızın değeri piyasa değerine göre şu an çok daha değerli. Şirket reel değerinin çok altında işlem görüyor. Brüt kar marjı, F A Ö K marjı, net kar marjı artışları var. Cari oranı artışı var, güzel. Kaldıraç oranı düşmüş, güzel. Tek sıkıntı öz kaynak karlılığı düşüşü, o da yapacak bir şey yok, nazarlık olsun. Onun dışında tüm verileri gayet yerinde, piyasa değerimiz de gayet makul. Şimdi bilanço tarafına geldiğimizde şirketimizde az önce bahsettiğim gibi nakit artışımız var. Bu güzel bir nakit artışı. Finansal yatırım artışlarımız var. Yine duran varlık tarafında uzun vadede finansal yatırım artışlarımız var. Bu da güzel bir şey. Diğer taraflara geldiğimizde yükümlülükler tarafında öyle çok büyük bir sıkıntımız var gibi şimdilik durmuyor arkadaşlar. Bu da bizim için yine gayet önemli bir kısım. Diğer kullanım hakkı varlıkları olsun, ertelenmiş vergi varlıkları olsun gayet yerinde. Gelir tablosu tarafında ise baktığımızda esas faaliyet dışı finansal gelirler artarken esas faaliyet dışı finansal giderler birazcık fazla artmış. Şirketimizin e, belli bir sıkıntı yaptığı yer burası. Bunu da ilerleyen dönemde toparlayacağını düşünüyorum. Büyük bir sıkıntı olduğunu zannetmiyorum şirket tarafında. Son olarak piyasa çarpanlarına geldiğimizde bilanço ile beraber bakalım çarpanlara ne olmuş. sıfır yetmiş dörtlerden e, sıfır altmış dokuzlara inmiş. F K'mız da iki otuz birlerden düşüş yaşamış. Bilanço şirkete önemli bir şekilde pozitif yansımış. Ki bilançodan sonra fiyat artışı oldu. Ona rağmen çarpanlarımızda belli bir ucuzlama söz konusu. Şimdi bir de şuna bakmak istiyorum. Bu hisseyi kim almış? Şu an alış satış dengesi yerinde. Bugün Yapı Kredi, H S B C, Q N B, Info Garanti alırken BOFA, Deniz, Tacirler, T E P, Piramit satmış. Diğer pay çok güzel. Dediğim gibi beş altı aylık süreçte aracı kurum dağılımları fena gitmiyor.
E, takas tarafında yatırım fonları ve site satmış. Birileri yine bu hisseyi düşürmek istiyor ama genel olarak sağlam yatırımcılar hisseyi toplamaya devam ediyor. Fonlar hisseyi toplamaya devam ediyor gibi duruyor. Arkadaşlar bu arada sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız. Ayrıca daha fazla destek için ve daha fazla içerik için günlük analizler, günlük al sinyali veren hisseler, canlı yayınlar, Telegram grupları gibi özellikler için de katıl tarafına gelebilirsiniz. Orada belli seviyelerde güzel özelliklerimiz var. Şimdi Türk Hava Yolları'nın teknik tarafına bakalım. Dün büyük bir düşüş yapmıştı ve Bollinger'ın dışına çıkmıştı. Gün içerisinde tekrardan iki yüz seksen sekiz bandına gelse bile endeksin artı ikinin üzerinden eksilere gelmesi sebebiyle günü iki yüz yetmiş dokuz, bakın buradaki iki yüz yetmiş dokuz buçuk seviyesinde kapattı. Şu an teknik görünüm dünkü kadar pozitif değil. Dün daha iyi bir teknik görünüm vardı. R S I ve C C I dip seviyedeydi. Hala hissemizin, e, yükselme şansı var doğruya doğru. Ama ve lakin şu anlık bizim için yatay süreçte fena değil. Hissemizin tekrar pozitife dönmesi için en azından iki yüz doksan altı T L bandını kırması lazım. Peki senin geçmişte söylediğin şeyler geçerli mi? Ben ne demiştim geçmişte? Risk almak istemiyorsanız üç yüz on yediyi bekleyin almak için. Hiç risk almak istemiyorsanız üç yüz otuzu bekleyin. Evet, bunlar hala geçerli ama uzun vade yatırımcıya şimdi iki yüz yetmiş dokuzu görmüş bir Türk Hava Yolları'nı hiç alma diyemem. Çünkü bu hissenin ne kadar süre burada kalacağı belli olmadığı için hedef fiyatlar bu arada çok yüksek. Hedef fiyatlar fena değil, güzel bir potansiyel sunuyor Türk Hava Yolları. Özellikle enflasyon düşmeye başladığı şu günlerde gayet güzel. altmışlı rakamlara geldik enflasyonla, yetmişten altmışlara indik. İlerleyen dönemde daha da ineceğiz gibi duruyor. Böyle bir dönemde, yani borsadaki T L bazlı kazançların düşmeye başladığı dönemde, daha dolar bazlı kazancı yöneldiğiniz dönemde Türk Hava Yolları için gayet iyi hedef fiyat tahminleri var. O yüzden uzun vade yatırımcılar yavaş yavaş para sokarlarsa bence bu hisseyi tarihinin en ucuz noktalarından birinden almış olurlar. Yani hiçbir zaman Türk Hava Yolları böyle bir anda dört beş kat artış yapmayacak. Bunu asla size söyleyemem. Nasıl söyleyemem? Bakın burada piyasa çarpanlarına geldiğimizde arkadaşlar, yani geçmişe bakalım. Hissemizin çarpanları hep düşüktü. sıfır seksen, sıfır doksan bir. Hani en fazla işte bir altmış yedi lira çıkmış. Hissemizin çarpanları hep ucuzdu. Bunu kimse inkar edemez. Ama ve lakin sıfır yetmişten daha önce bir otuzları bir yetmişleri gördü. Ve sadece bakın bu şey demek değil, işte sıfır yetmişten bir kırka gelirse hissenin değeri iki kat yükselmiş olur değil. Bu arada yeni bilançolarla gelmeye devam ettiği için bir yandan hisse fiyatı yükselirken bir yandan bilançolar çarpanı düşürmeye çalışıyor.
O yüzden gayet güzel potansiyele sahip Türk Hava Yolları. Teknik görünümde ise bir iki gün boyunca ne olacağı belli olmaz. Ardından yine bir yükseliş bekleniyor ki genel olarak endeks tarafında da bir yükseliş bekliyor piyasa. Çünkü dediğim gibi burada yani gördüğünüz gibi Amerikan borsası Nasdaq yükseldi. DAX yükseldi, Alman borsası. Bunun dışında U K yüz endeksi yükseldi, İngiliz borsası, Nikkei iki yüz yirmi beş endeksi, Japon borsası yükseldi. Bu taraflarda fena bir sıkıntı olmadığı için, kripto paralarda en azından birazcık kendini toparladığı için, yani kırk dokuz binden elli altı bin lira çıktığı için endeksimiz tarafında da bence bir iki gün içerisinde toparlamanın gelmesi şart. Çünkü bugün endeksimiz de tahtacı düşürdü. Bugün dünyadaki bu karışıklık yüzünden falan düşmedi bizim endeksimiz. Tahtacılar düşürdü. BOFA düşürdü. Nereden biliyorsun biliyor musun? Amerikan borsası artı bir buçukken bizim borsamız sıfır on iki falan düşmedi. Bizim borsamız sıfır yetmiş iki düştü aslında dolar bazlı olarak. Çünkü dolar sıfır doksan arttı bugün. Yani dolar artışı aslında bizim işte borsa düşmedi, stabil dememizi sağlıyor ama bu büyük bir yalan. O yüzden ben T L bazlı borsaya pek bakmam. Dolar bazlı borsaya bakarım. Bugün gerçek düşüşümüz sıfır yetmiş iki idi. Yakında da buradan bir tepki yükseliş yapması lazım. Yani ya çarşamba veya perşembe günü ben bir yükseliş bekliyorum borsadan tekrardan. Ya lazım çünkü gerçekten bayağı dip seviyelere geldi. Borsanın daha makul seviyeleri bence Temmuz, e, pardon, Ağustos ayı boyunca çok çok güzel bir zemin oturmamız zor. Daha çok işte Eylül'de Fed faiz indirimi sonrasını toparlayabiliriz ama yine de üç yüz dolar üzeri daha bizim için stabil bir piyasa olur. üç yüz doların altı büyük sıkıntı. Ama dedim paranız varsa bence yavaş yavaş ekleme yapabilirsiniz. Bir daha bu seviyeleri görmek en azından iki bin yirmi beşte göremezsiniz. iki bin yirmi dörtte bol bol görürsünüz de iki bin yirmi beşte bu seviyeleri bulmamız zorlaşabilir. Şimdi Türk Hava Yolları'nı konuştuk. Teknikler, onlar bunlar şunlar. Evet, hissemiz gayet iyi. Ne kadar kısa vadeli halka yatırımcısı kötü dese bile yani bilanço ortada. Şirket baya baya iyi durumda. Bakalım aracı kurumlar ne diyor? Öncelikle Alnus Yatırım'ın bir raporuna bakalım. Bakın şunu söylemek istiyorum. Hani P D D D ne diyorsunuz ya. Şu an piyasa değerimiz, yani hissemizin hisse değeri üç yüz seksen iki milyar T L. Ama şirketimizin, firmamızın gerçek değeri altı yüz on yedi milyar T L değerinde. Yani şu an şirket reel değerin altında işlem görüyor. Şu an iki yüz yetmiş yedi T L civarından işlem gören hisseye Alnus Yatırım dört yüz altmış T L hedef fiyat vermiş. yüzde altmış yedi, yüzde altmış altı potansiyel getiri sunmuş. Enflasyonun ve endeks getirisinin üzerinde bir getiri bu yüksek ihtimal. Bunun dışında Şeker Yatırım dört yüz yetmiş beş T L hedef fiyat vermiş veya işte o eski hedef fiyatını korumuş, alt sinyali vermiş. yüzde yetmiş iki potansiyel getiri sunmuş. Bu da yine bizim için muazzam bir potansiyel.
İntegral Yatırım dört yüz doksan T L hedef fiyat sunmuş. Gerçekten ama gerçekten muazzam bir hedef fiyat arkadaşlar. Yani şirketimizde yine muazzam getiriler olacak demiş. Onun dışında baktığımızda Deniz Yatırım değerlendirilmesi olumlu demiş ve hissemiz için yine arkadaşlar yükseliş sinyali verdiğini söylemiş. Burada gördüğünüz gibi dört yüz kırk sekiz T L civarında bir hedef fiyatta bulunduğunu söylemiş. Bu da yüzde altmış iki getiri potansiyelini söylüyor. Gayet güzel bir durum. Bunun dışında Ak Yatırım tarafında bir arkadaşlar analiz var. Ak Yatırım'da bu hisse için endeks üstü getirisini tekrarlamış. Bakın bu yeni raporlar çok önemli. Çünkü bakarsanız tarihlere hep altı Ağustos'ta, yani bilanço geldikten beş Ağustos veya altı Ağustos bilanço sonrasındaki yeni güncel rakamlar. Hedef fiyatı beş yüz otuz T L'ye vermiş Ak Yatırım. Aralarında en yüksek hedef fiyat tahmininde Ak Yatırım bulunmuş. yüzde doksan bir getiri potansiyeli var demiş. Endeks üzeri getiri demiş. Yani çatır çatır bu hisseyi toplayın demiş Ak Yatırım. Gerçekten önemli ki Ak Yatırım da önemli bir aracı kurumdur. Ben en azından Ak Yatırım, Yapı Kredi, İş bunları dinlemek değerli. Burada Oyak Yatırım var. Havası kime ise e, burada İngilizce bir rapor sunmuş. Bakalım burada target price, yani hedef fiyatta dört yüz elli sekiz T L hedef fiyat vermiş. Potansiyel kar ise arkadaşlar yüzde altmış beşlik bir artış olabileceğini sunmuş. Oyak Yatırım'da sanki yurt dışından çok kişi kullanıyor gibi raporu İngilizce yazmış işte, havası kime ise. Şaka bir yana son olarak da vakıf yatırımın bakalım. Hedef fiyat dört yüz otuz T L verilmiş. Buradaki en düşük aslında hedef fiyat burada. Kısa vade getirisine bakın. Kısa vadeli önerisini endeksin üzerinde getiri verir demiş. Uzun vadede ise al sinyali vermiş arkadaşlar. Yani kısa vadede uzun vadede bu hissenin artacağından bahsetmiş ki en düşük hedef fiyat tahminini vermesine rağmen diğerleri çok daha yüksek hedef fiyat tahminleri verdiğini görebiliyoruz. Genel olarak Türk Hava Yolları'nın durumu bu şekildeydi arkadaşlar. Sizden ricam daha fazla video için çekeceğim. Mesela yakında Tüpraş'ın analizi gelecek. Tüpraş'ın da bilançosu geldi. Ondan da bahsedeceğiz. Daha fazla böyle video için sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olmanız, bildirimleri açıp yorum yapmanız. Ayrıca hem bana destek vermek hem de daha fazla içerik için katıl tarafına gelebilirsiniz. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.